Tamam anneciğim, biz kalkarız Ebru teyzen gelince, tamam mı?
Kaç kere açtı geldi? Kaç kere geldi? Ben hala kaç kere açtı?
Hadi sonra.
Şu ana kadar 14 tane basıldı. Şu an Kültür Parkı yok.
1970 yılında BURSA'da Kültürpark'ta, eskiden yukarıda Orman Çay Bahçesi vardı. Orada karikatür çizmeye başladım. 20 yaşlarındaydım o zaman. Şimdi 75 yaşındayım ve tam 54 yıldan beri Kültürpark'ın içerisinde yerli ve yabancı turistlere portre çizerek sanatımı icra ediyorum. Aslında ben emekli edebiyat öğretmeniyim ama 54 yıldan beri de yaz aylarında burada karikatür çiziyorum. Yani Bursa'nın kültürüne, sanatına, tanıtımına 54 yıldan beri katkı vermekteyim.
Dünyanın hiçbir yerinde bir karikatürcü bir parkta 54 yıl karikatür çizdiğini ben hatırlayamıyorum veya bilemiyorum. Yoktur da zaten. O yüzden <clears throat> yerel yönetimlerden Kültürpark'a bu kadar hizmetimden sonra buraya bir Kemal Akkoç Karikatür Evi veya Kemal Akkoç Karikatür Müzesi veya bu yere bir büstümün veya bir heykelimin dikilmesinin hakkım olduğunu düşünüyorum. Karikatürü, portreyi taşa çiziyorum, tahtaya çiziyorum. Yıllar bakın özellikle Kuveyt'ten bir çocuk çizmiştim. İsmi Muhammed'ti. Çok 6-7 yaşlarında falandı. Sonra her sene gelmeye başladılar bunlar. Her geldikçe çocuğun boyu büyüyordu. Bir ara gelmediler. Aradan bir 8-10 yıl geçti. Çocuk geldi, Kemal abi, Kemal abi dedi bana. Aa, bir baktım Muhammed evlenmiş, çocuğu var <laughs> yanında, karısı var. Onların karikatürlerini çizdirdi. O çok değişik gelmişti bana. Böyle tekrar tekrar Kuveytliler çok geliyordu Bursa'ya.